Değerli dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, kendi atölyemizde yaptığımız arı çıtası, kendi arılarımıza yapıyoruz. Ticaret amaçlı değil. Burada bir 30'luk planyamız var. Burada da bir yatarımız var. Bir tane kalınlığımız var. Birçok el aletimiz var. Yalnız biz <coughs> orman dairesinden aldığımız parasıyla odun olarak aldığımız şu siterleri görüyorsunuz. Bunları hızardan falan geçirmiyoruz. <clears throat> Bizim şu testeremizin boyu çift taraflı döndürdüğümüzde 13 santim, yani 6,5 santim falan geliyor. <clears throat> Bu 6,5-13 santime inecek şekilde gördüğünüz gibi şöyle bir boyutu olacak şekilde bunların üç tarafını gördüğünüz gibi üç tarafını planyamızda alıyoruz. Planyamızda aldıktan sonra boyutlarında işte arı çıtasının boyutuna göre üst, alt ve kaşıklar, şu kepçe, kaşık ne olarak adlandırırsanız. Şurada da var yaptığımız, bunlar büyük. Bunlar da dadan olarak yaptığımız, dadan diye adlandırdığımız kaşıklar. Şurada yapmışız, görüyorsunuz. Paketlediklerimizden arta kalan bunlar alt çıtalar. <coughs> Maliyeti düşürmek amaçlı orman dairesinden aldığımız siter, çam siter odunlarının iyilerini, dalsız budaksızlarını bu şekilde yapıyoruz. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi şuradan altları alalım. Şuradan da sizlere dadanlardan seçelim. Bunlar kendimiz kullandığımızdan dolayı çok da önemsemiyoruz ama yine de fabrikalarda bu imalatını yapanlardan da bir farkı olmadığı ortada zaten. Ölçülerimizi kestikten sonra makinelerden geçirerek de burada Yapmaya çalışıyoruz. Ki yıllardır da bu işi kendimiz, kendi atölyemizde, kendi ihtiyacımız kadarıyla yapıyoruz. Daha üstlerden bulamadım ama daha önce eski yaptığım böyle ıskarta olarak ayırdığım yanlar. Bunlar şuraları çam, şunda gördüğünüz çam kabukları olduğundan dolayı bunları arıda kullanmıyoruz. Kaldırıp atacağız. Çıtamızın geneli birleştirdiğimizde şu şekilde oluyor. Tabi bunları çakacağız. <coughs> Gördüğünüz gibi tamamlandığında çıtamız bu şekilde olacak. Şunları, şu gördüğünüzü işte o aldığımız siter odunlarını şurada yatardan ölçüleriyle geçirerek bu üst olacak şekilde kestik. Daha bu birkaç kez işte şu oluklar açılacak derken dilimlenecek derken birkaç işlemden geçecek. Burada da var hazırlamış olduğumuz. Bunlar <clears throat> da yine aynı bunlar gibi odun olarak orman dairesinden aldığımız, devletin sattığı odun ihtiyaç olarak aldığımız şeyleri bu şekilde maliyetimizi düşürmek amacıyla bu da alt olacak şekilde dilimlenecek. Gördüğünüz gibi ölçülerini aldık, kestik. Bu şekilde kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz.